Of, bu şarkı ne biçimmiş ha. Ne yapıyorsun? <laughs> Kafana girecek, yapma ya. Değmez akşam akşam abi ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Allah Allah. <laughs> Saçma sapan hareketler yapıyor ya. Geçeyim mi? Eyvallah. Ayna kullanımı yok ki. Abi ben gaza gelmem ki ya. Oğlum ben gaza gelmem. Bak şimdi. Şu tayfa zaten hani bak şu iki teker zaten bir normal gündüz hayatta da gözükmüyor. Gözükmüyor ama daha doğrusu gözükmek, görmek istemiyorlar. İki, hani gece zaten seni hiç görmezler. Bir de hızlıysan abi üçte üç kendi ölüm fermanını imzalıyorsun gibi bir şey bu ya. Bak bu adrenalin, adrenalin değil abi, bak bu zevk.